İyi günler borsa emekçileri ve değerli dinleyenler. Finansal tablo dönemi yaklaşırken yeni bir seriye başlamak istiyorum. Bu seride şirket değerlemelerini konuşacağız. Ekranda gördüğünüz kitap üzerinden gideceğiz. Bölümler halinde sizlere sunmaya çalışacağım. Buna izin veren Scala kitapçılığa da teşekkür ederim. Ayrıca bu kitabın da yer aldığı bir çekiliş var Twitter profilimde. Bunun da sonucu 27 Temmuz seans bitiminde belli olacak, çekilişi yapacağız. Bunu da belirterek sunumuma geçiyorum. Kitabın ilk bölümünün adı Değer, bir sayıdan çok daha fazlası. Bu bölümde neler var? Bunları hemen konuşmaya başlayalım. İlgi alanını anlamak. Öncelikle ne diyor? Sağlam bir yatırımın önermelerinden biri, bir yatırımcının bir varlığa ederinden daha fazla ödememesi. Şimdi bu ederi nasıl hesaplayacağız? Bunu bölümler halinde göreceğiz. Şimdi bunu kabul ediyorsanız başlangıçta ne alıyorsanız alın, bir değerleme yapmayı bir denemek lazım, değil mi? Yani farklı değerleme çeşitleri var, onları göreceğiz ama ya bir hisse değeri şu an şu fiyatta ama ne olmalı? Ya işte finansal tablosuna bakılabilir, daha farklı şeylere bakılabilir ama değeri nasıl olabilir? Ne olmalıdır? Bunu bir denemek lazım diyor. Onun dışında bir hisse senedinin fiyatı sadece gelecekte etrafta daha yüksek fiyat ödeyecek diğer yatırımcıların olacağı savunması kullanılarak haklı gösterilemez. Yani ben 3 liraya bir hisse aldım ama tek amacım bunu 3.50'den işte 4 liradan satın alacak kişiler olması. Bu değil. Çünkü bu diyor ki pahalı bir sandalye kapmaca oyununa benzer ve müzik durduğu zaman siz nerede olacaksınız sorusuna dönüşür. Yani siz mesela hiçbir değerleme yapmadan bir şirketi işte 3.50'den aldınız. Görece de yüksek fiyatta olsun bu. Hedefiniz de 4.20'de satmak. İşte 4 lira oldu, 4 lira 10 kuruş oldu, seviniyorsunuz. Ama orada müzik durduğu zaman mesela bir örnek verelim. Bir anda bir patron satışı başladı ya da olağanüstü bir gelişme oldu. Daha fazla alım gelmemeye başladı ve bir anda satış dalgası başladı gibi. O yüzden en azından değerleme yapmayı bir denemek önemli. Değerlemeye yönelik yaklaşımlar neler? İçsel ve göreceli olarak iki tane değerleme yaklaşımı var. Bir varlığın içsel değeri o varlığın ömrü boyunca üretmesi beklenen nakit akımları ve bu nakit akımları konusunda sizin ne kadar şüphe duyduğunuz ile belirleniyor. Mesela işte uzun vadeli kiracıların daha yüksek kira bedeli ödediği bir mülk için kira gelirlerinin düşük olmakla kalmayıp aynı zamanda dönem dönem boş kalma nedeniyle değişken olduğu spekülatif bir mülke göre daha fazla ödeme yapmalısınız. Yani bir hisse senedi mülk olarak düşünürseniz işte temettü veren, sürekli faaliyet karını arttıran, satışlarını arttıran bir hisse senedi için spekülatif veya işte geleceği belirsiz bir hisse senedine göre daha fazla ödeme yapmalısınız sonucu, yani değerlemesi daha yüksek olması gerektiği sonucu çıkabilir. İçsel değerleme bir işletme ya da hisse senedi için değer yaratan etkenlerin neler olduğu hakkında daha geniş bir resim sunuyor.
Göreceli değerlemeye gelecek olursak birçok varlık göreceli esasa göre değerlendiriliyor. Göreceli değerlemede varlıklar piyasanın benzer varlıkları nasıl fiyatladığına bakılarak değerlendiriliyor. Yani işte hissenin bulunduğu sektör ya da işte eşdeğer şirketler üzerinden. Göreceli değerlemenin değer için daha gerçekçi bir tahmin sağlayabileceği zamanlar olabilir. Ve aynı zamanda tabii ki her iki yaklaşım beraber kullanmakta bir engel bulunmuyor. Değerleme üzerine bazı gerçeklerle devam edelim. Birinci olarak tüm değerlemeler yanlıdır. Yani yanlılık aslında değerlemeye karar verdiğiniz şirketlerin seçimiyle başlıyor. Ben bu şirketlerin seçimine işte başlarken belli filtrelemeler olması gerektiğini düşünüyorum. Mesela şirketin yönetimi nasıl? İşte genel yönetim giderleri çok uçuk gösteriliyor mu finansal tabloda? Mesela bir ölçü olabilir. Ya da işte patron olmadık zamanlarda yönetim satış yapıyor mu? Yani sürekli hisse satışı yapmakta ve fiili dolaşım oranını yükseltmekte mi? Fiili dolaşım oranı belli bir yüzdenin üzerinde mi? Mesela bunlar benim bazı filtrelerim. Başka videolarda da bahsetmiştim. İşte hisse fiyatı çok düştüğünde geri alım açıklıyor mu? Ya da olağanüstü zamanlarında, kriz zamanlarında. Bunlar artırılabilir. Onun dışında hisse senedi araştırma analistleri satış tavsiyesinden daha fazla alım tavsiyesinde bulunurlar. Yani burada da bir yanlılık vardır diyor. Gerçekten de öyledir. Dikkat ederseniz daha çok al tavsiyesi verirler. Bunun dışında değerlemede kullandığınız girdiler sizin iyimser veya kötümser eğilimlerinizi yansıtır. Beğenmeye yatkın olduğunuz şirketlerde daha yüksek büyüme oranları kullanma ve daha az risk görme olasılığınız yüksektir. İkinci gerçek, değerlemelerin çoğu yanlıştır. Neden? Bilgi kaynaklarınız kusursuz olsa dahi ham verileri öngörülere dönüştürmeniz gerekiyor. Bu aşamada yapacağınız herhangi bir hata ise tahmin hatasına neden olur. İkincisi, şirket tam da sizin tahmin ettiğiniz gibi evrilse dahi makroekonomik ortam hiç beklenmedik şekillerde değişebilir. Örneğin işte pandemi dönemi. Ya da işte genç bir büyüme şirketini değerlerken olgun bir şirket için yapacağınız değerlemeye göre daha fazla belirsizlikle karşı karşıya kalırız. Ancak tabii ki değerlemeyi reddetmek de mümkün değil. Zira herkes aynı belirsizlikle karşı karşıya. Tabii bu büyük belirsizlikler de ileride değerlemenizin hatalı çıkmasına sebebiyet verebilir. Üçüncü ve bence en önemli gerçek, daha basit olan daha iyi olabilir. Değerlemedeki temel bir soru sürece ne kadar tabii ki detay katacağımızla ilgili. Daha fazla detay size daha iyi öngörüler yapabilmek için belirli bilgileri kullanma şansı verirken, her biri hata potansiyeli taşıyan ve daha karmaşık ve anlaşılmaz modeller üreten daha fazla girdiye ihtiyaç duymanıza da tabii ki sebep oluyor. Bir varlığı değerlerken kullanabileceğimiz en sade modeli seçmeliyiz diyor kitap.
Eğer bir varlığı 3 girdiyle değerleyebiliyorsanız 5 girdi kullanmaya gerek yok. Eğer bir şirketi 3 yıllık öngörüyle değerleyebiliyorsanız 10 yıllık nakit akımlarını öngörmeye çalışmak belaya davetiye çıkarmak. Şimdi bununla alakalı bir şey söyleyeyim. Ben dergilere, işte gazetelere meraklıyım bayağı. Şirketleri takip ediyorum oradan. Yöneticiler ne demiş, CFO'lar, CEO'lar ne diyor, genel işte yönetim kurulu başkanları nasıl konuşuyor, şirketin geleceğiyle alakalı onları takip eden biri olarak. Şimdi geçmişe bakıyorum biraz. İşte 2017'de 18'de paylaştığım orada dergilerden satırlar var. Twitter'da, işte orada burada. Ve çoğuna şimdi bakıyorum 2020'deki hedefimiz şu, şu demiş ama tabii ki işte ondan çok daha uzak olmuş. Bahanelerde farklı farklı bahaneler de olmuş. İşte 2020 için zaten bahane pandemi tabii ki ama daha farklı senelerde de farklı farklı şeyler oluyor. O yüzden bu son cümle bence çok önemli. Tekrarlayayım isterseniz vurgulamak için. Eğer bir şirketi 3 yıllık öngörü ile değerleyebiliyorsanız 10 yıllık nakit akımlarını öngörmeye çalışmak belaya davetiye çıkarmaktır. Motorları çalıştırın ne demek? Birçok yatırımcı şirketleri değerlemeyi tercih etmiyor ve değerleme modellerinin karmaşık olduğu, işte yeterli bilginin bulunmadığı veya çok fazla belirsizlik olduğu şeklinde çeşitli bahaneler sunuyor. Tabii hepsinin de doğruluk payı var bence. Ya kitapta da öyle yazıyor zaten. Ama bunlar bizi denemekten alıkoymamalı. Değerleme modelleri basitleştirilebilir ve sahip olduğumuz bilgiler ile değerleme yapabiliriz. Gelecek her zaman tabii ki belirsiz olacak. Tabii ki işte yanıldığımız zamanlar olacak ama yatırımcılıkta başarı haklı olmaktan değil, herkesten daha az yanılmaktan gelir demiş. Bu birinci bölümdü. Şimdi kaç tane bölüm var hemen onları da söyleyeyim. İkinci bölümde alım satımın otomatik aletleri, zamanın değeri, risk ve istatistikleri konuşacağız. Üçüncü bölümde her varlığın bir içsel değeri vardır. İçsel değerin belirlenmesini konuşacağız. Dördüncü bölümde her şey görecelidir. Göreceli değerin belirlenmesini. Beşinci bölümde çok sayıda söz vermek, genç büyüme şirketlerini değerlemeyi konuşacağız. Bölüm 6'da büyüme şirketlerini gene değerlemeyi konuşacağız. İşte genç değil bu olgun da. Evet, 7. bölümde pardon olgun şirketleri değerlemeyi konuşacağız. 8. bölümde düşüşe geçmiş şirketleri değerlemeyi göreceğiz. 9. bölümde mali hizmetler şirketlerini değerlemeyi. 10. bölümde döngüsel şirketleri ve emtia şirketlerini değerlemeyi. 11. bölümde de maddi olmayan duran varlıklara sahip şirketleri değerlemeyi konuşacağız. Bir de çevirmen yorumundan bahsetmek istiyorum. Ekonomist Ergün Unutmaz çevirmişti bu kitabı.
Diyor ki değer bilmek, değer biçmek ve değer vermek gibi deyimler açısından zengin olan Türk dili maalesef değerleme üzerine finansal kitaplar açısından potansiyelinin altındadır. Sermaye piyasalarına ilginin arttığı son dönemde bu konuda kendini geliştirmek, spekülatif kazançlar yerine sistemli, uzun vadeli yatırımlara yönelmek isteyen kişilerin taleplerine yanıt olarak bu kitap çevrildi diyor. Bir de yazarın Türkçe baskı için yazdığı ön sözden biraz bahsedeceğim. Değerleme kolaydır diyor. Biz yani değerleme uzmanları, analistler, bankacılar ve danışmanlar onu karışık hale getirmeyi seçiyoruz. Çünkü bizler hayatımızı değerlemeyi yoğun ve karmaşık bir konuya dönüştürmekten kazanıyoruz diyor. Benim kitabımın arkasındaki temel dayanak budur ve ben bu kitapta değerlemeyi en basit bileşenlere ayırmayı denedim. Değerleme üzerinde diğer kitaplarımda şirketleri ve menkul kıymetleri en iyi şekilde nasıl değerlemeye tabi tutabileceğimiz üzerine yazdım. O kitaplar öncelikli olarak asıl ilgi alanı değerleme uygulaması olan analistlere ve uygulayıcılara yönelikti. Bunun neticesinde de kitaplar yatırımcılar için değil, değerleme uygulayıcıları için bence işte faydalı detaylarla doluydu demiş. Ortalama bir yatırımcı değerleme ilişkin detaylara çok daha az yoğunlukta bir ihtiyaç duyar ve yatırımlara çabucak uygulayabilecek olduğu değerlemenin Ortalama bir yatırımcı değerlemeye ilişkin detaylara daha az yoğunlukta ihtiyaç duyar ve yatırımlara çabucak uygulayabilecek olduğu değerlemenin temellerini öğrenmeye çok daha meraklıdır. Değerleme için küçük kitap yani bu kitap kapsamında da temel bileşenleri göz ardı etmeden veya bunları bir tarafa bırakmadan değerlemenin asıl ilkelerini damıtmaya çalışıp yatırımcıların kolayca anlayabileceği ve göreceli olarak çok az girdiyle çabucak kullanabileceği modeller geliştirdim diyor. Bu süreçte de içsel veya indirgenmiş nakit akımları değerlemesi, çarpanlar veya göreceli değerleme ve hatta gerçek opsiyon değerlemesinin bazı öğeleri gibi tüm farklı yaklaşımları bu süreçte de içsel veya indirgenmiş nakit akımları değerlemesi, çarpanlar veya göreceli değerleme ve hatta gerçek opsiyon değerlemesinin bazı öğeleri gibi tüm farklı yaklaşımları ayrıntılı ile ele alıyorum demiş. Umarım faydalı bir seri olur. Görüşmek üzere.